Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaretin min siccil fecealehum ka'asfin me'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaretin. Kardeşlerim, burada bihicaretin min, tin min diye okunan bir burası geçiş yapılırken bihicaratim tim, yani tin değil de tim olarak okunacak. Böyle bir vurgu vardır burada. Bu tecvid kaidesidir. İleride inşallah öğreteceğim bunu ama ezberlerken bu sureyi böyle ezberleyelim. Tim, tim min siccil diye buraya böylece okuyacağız. Tin değil de tim olarak okuyacağız. Fecealehum ke'asfin me'kul. Aynı kaide burada var. Fin me'kul değil, fim me'kul. Fim me'kul. Evet, şimdi bu sureyi makamıyla birlikte okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaratin min siccil fecealehum ka'asfin me'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaratin min siccil fecealehum ka'asfin me'kul. Evet. Bihicaretin min siccil ka'asfin me'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Sadakallahul azim. Sevgili kardeşlerim, şimdi dilerseniz bu surenin kısaca mealini verelim. Yalnız bu sureyi mealini vermeden önce bununla ilgili bir nuzul sebebi var. Peygamber Efendimiz doğmadan yarım asır önceleri Ebreha adında bir Yemenli hükümdar Kabe'nin ziyaret edilmesini çekemiyor. Hacıların, insanların, tevhide inananların Kabe'ye gitmelerine içerliyor ve hacıları oradan döndürüp Yemen'e, Sana'ya çevirmek ve oralarda konaklamalarını yahut orada ibadet etmelerini sağlamak için bir kilise yaptırıyor. Çok süslü püslü güzel bir kilise yaptırıyor. Ama ne yazık ki yine insanlar Kabe'yi ziyarete gidiyorlar. Hacı olmak için Hazreti Adem'den beri oraya teveccüh ediyorlar. Kendisinin kilisesine kimse bakmıyor ve gitmiyor. Bu yüzden kızıyor ve Kabe'yi yıkmaya karar veriyor. Büyük bir ordu ki bu ordu filler ordusudur. Zaten Sûre de Fil suresidir. Fillerden müteşekkil büyük bir orduyla birlikte Kabe'ye geliyor. Uzun hikayedir. Kabe'yi yıkmaya kalkıyor ama Kabe'yi henüz daha yıkmadan, Kabe'ye yaklaşmadan Allah ebabil kuşları diye sürüler halinde kuşlar ordusunun üzerine salıyor. Kuşlar ayaklarında Pençelerinde tuttukları küçücük nohut tanesi kadar taşları, pişmiş tuğladan yapılan taşları ordunun üzerine bırakıveriyor ve orduda kim bu taşlara isabet ediyorsa helak oluyor, paramparça oluyor. Yenik ekinler gibi ordu perişan bir vaziyette kahrolup yok olup gidiyor. Bu olayı anlatan bir suredir bu. Tabii ki çok ibretler, Allah'ın gücünü, kuvvetini yansıtan, orada bize bu büyük dersi veren hikmetler ve de dersler var. Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla. Elem tera keyfe, görmedin mi feala rabbuke, Rabbin bi ashabil fil, fil ordusuna, fil arkadaşlarına neler yaptı? Ey Resulüm sen görmedin mi? Elem yec'al keydehum fi tadlil. Onların planlarını, Kabe'yi yıkma planlarını boşa çıkarmadı mı? Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Onların üzerine ebabil kuşlarını gönderdi. Sürüler halinde kuşlar gönderdi. O kuşlar ki termihim bihicaretin min sicil. Onlar pişmiş tuğladan taşlar atıyorlardı ordunun üzerine. Ve fecealehum ke'asfin me'kul. Onlara Allah yenik ekinler gibi delik deşik yapıverdi. Evet sevgili kardeşlerim, Allah'ın gücü kuvvetinin tahtının dışında hiçbir varlık yoktur. Onunla ayaktayız, onunla konuşmaktayız, onunla yürümekteyiz, onunla işitmekte, onunla görmekteyiz. Hayatımızın her anında, her saniyesinde onun tecellisi vardır. يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerde ve gökte ne varsa hepsi ondan dilenirler. Onun tecellisiyle ayaktayız. O tecellisini bir an kesecek olursa birdenbire yok oluveririz. İşte o yüzden ona karşı şükür, secde ve kulluk halinde bulunmalıyız ki o bizden razı olsun, rızkımızı ve enerjimizi kesmesin. Ama yok, ona baş kaldırırsak o aynı zamanda muntakimdir. Yani kendisine kafa tutanlara intikam alıcıdır. Allah bizi bu halden korusun ve Allah'a karşı gelmekten sakındırsın. Bu sureden özetle çıkarılacak olan ders budur. Mülkün sahibi odur, Beytullah'ın sahibi odur, bizim de sahibimiz odur. Beytullah dedik de başka bir konu açıldı. Hakiki Beytullah insanın gönlüdür aslında. Şairin dediği gibi o Hicaz'daki Beytullah, Azer'in oğlu İbrahim'in taştan topraktan yaptığı bir binadır. Ama senin gönlündeki Beytullah Allah'ın kendi eliyle yaptığı bir binadır. O yüzden Kabe'yi yıkanı, yıkmaya kalkanı Allah nasıl ordularıyla helak etmişse, gönlü yıkmaya kalkan da daha feci bir şekilde yıkılabilir, yıkılır. Allah bizi gönül yıkmaktan korusun. Yunus'un tabiriyle.
Bir kez gönül yıktınızsa bu kıldığın namaz değil. 72 millet dahi yüzün gözün yumaz değil. Biz bu sureyi okumaya devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve arsele aleyhim tayran ebabil. Termihim bihicaratin min siccil. Fec'alehum ka'asfin me'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve arsele aleyhim tayran ebabil. Termihim bihicaratin min siccil. Fec'alehum ke'asfin me'kul. Kardeşlerim bu geçişlerde mesela diyelim burada nokta var ama <clears throat> geçişte yapabiliriz. Geçiş yaptığımız zaman tadlilin ve ersele, lin ve ersele diye geçiş yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil.
Elem yec'al keydehum fi tadlilin ve arsale aleyhim tayran ebabil termihim bihicaretin min siccil fec'alehum ka'asfin me'kul. Sadakallahul azim. Evet sevgili dostlar, Fil suresini de böylece talim etmiş olduk. Yine bu sureyi de ezberleyelim. Malumunuz bu sureden Kur'an-ı Kerim'in son suresine kadar olan surelere kısa sureler denir ve namazlarda en çok okuduğumuz surelerdir bunlar. Bunlar Allah'ın ayetleri, Allah'ın kelamı, Allah'ın sözleridir. Ezberlenecek olacak. Kalplerde, gönüllerde, fikirlerde taşınacak olan en güzel sözler, en güzel kelimeler, en güzel lafızlar bunlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbinde Allah'ın ayetlerinden ayet bulunmayan, hafızasında Allah'ın ayetlerinden ayet bulunmayan bir gönül, bir kalp, bir kafa harabe ev gibidir. Orası yıkılmıştır, orası viranedir. Ayetlerin manevi feyzi, manevi ışığı, manevi nuru ve süsü vardır. Zaten onlar nurdur. Onlarla birlikte insanın beyni, gönlü hayat bulur, bambaşka bir dünyaya, bir yüceliğe kavuşur. Allah bize bu tecelliyi nasip etsin ve de bu sureyi en kısa zamanda inşallah Teala ezberleyelim.
Sevgili kardeşlerim, evet, Rabbimizin güzel ismi Es-Semi' Celle Celaluhu böylece Hıra mağarasının önüne nakşedilmiş oldu. Rabbimiz bu güzel isminin tecellisine bizleri mazhar eylesin. Onun işitmesi hiçbir kulun işitmesine, hiçbir varlığın işitmesine benzemez. O kalplerde gezip duran en latif duyguları bile işitir, görür, bilir, onlardan haberdardır. Hazreti Ali Efendimizin çok güzel bir ifadesiyle, edebi bir uslubuyla Allah geceleyin siyah bir karıncanın ayak seslerini, ağzına aldığı bir buğday kabuğunu nereye nasıl tutup getireceğini ve ne kadarını yiyeceğini, ne kadarını bırakacağını bilir, onun hallerini, hareketlerini görür ve seslerini işitir buyuruyor. Yani Rabbimizden uzak olan hiçbir ses, hiçbir nefes yok. Hepsini bilmekte, işitmektedir. O yüzden kimsenin aleyhinde konuşmayalım. Onları Allah duyup yazmaktadır. Fısıltı halinde bile olsa, kalbimizden geçen duygular halinde bile olsa. Allah'ın kullarını sevelim. Allah'ın kullarına elimizden geldiğince yardım edelim. Ve hiçbir zaman kimseye kin gütmeyelim, haset etmeyelim, kimsenin kuyusunu kazmaya çalışmayalım. Bu dünya geçici, baki olan Allah'tır. Allah'ın huzurunda her ne yapmış, her ne amel işlemişsek gerek hayırdan gerek şerden onlarla karşılaşacağız. O büyük günden korkarak ve Allah'ın bizim her halimizi bilip işittiğini de görerek bu ismin, bu güzel ismin tecellisini hiçbir zaman unutmayarak yaşayalım. Ve Yunus'un tabiriyle gelin danış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim.